Koca kapı açılsın, çoban köpekleri kaçılsın, koyun sağanlığa, keçi sağanlığa bu tarafa doğru bakılsın. Aç bakan kapıyı emmi.
Açalım abi.
Selamünaleyküm. Tersinden açılıyormuş kapı. Bahçe kapısı gibi derler adama.
Buyurun abi.
Amanın amanın, şu keçilerin güzelliğine bak. Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam.
Bereketli olsun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Kireç köyündeyiz. Kireç köyünde böyle gördüğünüz gibi yamaçta restoranın olduğu gibi yamaçta keçiler de var. Biraz önce bahsettiğimiz serpme kahvaltıdaki bütün süt ve süt ürünleri aha buradan. Evet arkadaşlar, şu anda Karatekeli yörüklerinin tekeyi ve keçiyi burada besledikleri yere geldik. Bu tesisin, yani kardeşlerimizin açtığı yer burada gördüğünüz gibi gerçekten keçilerden sağılıyor ve keçi sütünden. Ama hayırlı günler.
Sağ ol, sağ ol.
Emmi konuşsun. Emmi, nasılsın?
İyidir abi.
Ne var ne yok?
Hep iyilik.
Canlı çıkıyor sesin. Sabahleyin peynir süt mü yedin?
Vallahi yedim, yedim. Tereyağı, peynir,
bal. Aman lan, sen ne yapmışsın? Aynı o serpme kahvaltı. Şu yan tarafta bir tesis var, orada veriyorlar.
Evet.
Sütü de buradan götürüyorlar. Keçi en organik besleyen hayvanmış. Yerden yemezmiş. Devamlı yukarıdan yermiş.
En yukarıdan yer, en temizini yer.
En yukarıdan en temizini.
Ha.
Maşallah.
Öyle abır zıbır yemez.
Abır zıbır yok.
<laughs>
Abır zıbır yemiyor. Yukarıdan yiyor, en temizini yiyor.
En temizini yer bak. Keçinin sütü şifalıdır.
Nelere iyi gelir?
Vallahi şekere, kansere, hepsine iyi gelir.
Dur ammi, ne dedin sen ya? Hepsi, hepsi değil. Bazılarına faydalı oluyor diyelim.
Faydalı, faydalı.
Faydalı değil mi?
He, bu benim her şey yemez abi.
Ana sütünden sonra dana sütü değil, keçi sütü iyi gelir.
Keçi sütü de iyi gelir. Çocuklara da iyi gelir.